Dostlar, Kalecilik Kursu serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümde kısa mesafedeki şutlara karşı nasıl davranmanız gerektiğini incelemiştik. Serinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Dostlar, serinin ikinci bölümünde Jan Oblak'ın uzak mesafedeki şutlarda ne derecede iyi olduğuna bakacağız. Kaleciler genellikle uzak mesafeden gelen şutlarda yakın mesafedekilere göre daha başarılı olurlar. Ancak sizi uzak mesafeden ciddi derecede zorlayacak şutlara karşı nasıl davranmalısınız? Gelin bir bakalım. Kaleciler genellikle seken topları kurtarmakta zorlanırlar. Ancak bu pozisyonda olduğu gibi vücudunuzu topun sekmesine hazırlıklı olacak şekilde ayarlarsanız topları kurtarmanız daha rahat olacak. Etrafınız rakipler ile çevriliyken çıkıp toplara müdahale etmekte çok dikkatli olmalısınız. Yapacağınız bir hata topu kalenize görmenize sebep olabilir. Bu nedenle sağlam bir şekilde çıkıp sağlam bir şekilde müdahaleyi yapmalısınız. Topların aniden yön değiştirebildiği özellikle ölü yaprak şutlarına karşı reflekslerinizin iyi derecede gelişmiş olması lazım. Top belli bir köşeye giderken kurtarışı yapmak için atladığınızda topun hafif bir yön değiştirmesine karşılık ellerinizin hızlı bir şekilde reaksiyon verebilmesi lazım.